Şehrimizin ulaşımda en uğrak noktalarından birisi olan Çarşı Tramvay Durağı'nın ismi Es Es Tramvay Durağı olarak değiştirildi. Vatandaşımıza soruyoruz, bakalım onlar bu duruma nasıl bakıyorlar?
Yani ben e, kendimi bildiğim bileli Eskişehir taraftarıyım. Annemin diktiği bayraklar buradan çarşı durağına kadar gider. Yani e, S S'e sahip çıkmak gerekiyordu mutlaka ki. Bence güzel olmuş.
Çarşı durağının ismi Es Es Durağı olarak değiştirildi. Bu konu hakkında duygularınızı alabilir miyim?
Daha önceden durağın ismi neydi?
Çarşı.
Vallahi Es Es durağı iyi ama çarşı daha iyiydi ya. Bence çarşı daha iyiydi yani.
Bence ilk başta bana biraz saçma geldi ama sonradan mantıklı geldi. Çünkü Eskişehir'in en önemli maçında böyle bir durak yaptıkları için, durağın ismi değişiklikleri için çok mantıklı geldi. Yani inşallah Eskişehir'imiz de şampiyon olursa çok güzel şeyler olur, daha iyi olur.
Çok mutlu oldum bir Eskişehirli olarak. Çok hepimizi bir mutlu etti bu durum. Eskişehir her zamanki Eskişehir her zaman çok güzel, her zaman mükemmel bir şehir. Bunu da belli ettiğimizi düşünüyorum.
Çarşı durağının adı biliyorsunuz ki Es Es Durağı olarak değişti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa, ilk defa duydum sizden.
İşte Es Es Durağı oldu burası artık.
Tamam, çok güzel. <laughs> Gerçekten güzel. Eskişehir'imizin simgesi.
Kötü olmuş, çarşı daha iyiydi.
Sizce?
Güzel olmuş bence, tatlı olmuş.
Ben şöyle düşünüyorum. Yerlerimizin eski adları kalması lazım. Yenilerine hiç ihtiyacı yok. Çünkü sport olmadan önce burada çarşı vardı. Hangisi önce? Çarşı önce. Sport sonra geldi. Niye biz sonranın adını koymamız lazım? Biz Özbekistan'da da öyle. Yani eski adları, Türkçe adları değiştiriyorlar. Bir sürü Farsça adlar koyuyorlar. Niye dese bu güzel güzel duyuluyor. Yani bizim Türkçe sözler, Türkçe adlar kötü mü duyuluyor? Yani böyle yapmışsa ben kabul etmem.
Ben beğenmedim.
Neden?
Çünkü yani yıllardır çarşı olarak geçiyor ve daha çok uyumluydu bence. O şekilde alışmıştık yani.
Benim için fark etmiyor. Durak duraktır yani.
Neden?
Çünkü aynı işlevi hala görüyor. Fark etmiyor.
Güzel. Güzel ne diyeyim <laughs> şimdi, alışana kadar güzel herhalde. Herhalde alışana kadar yine bir çarşı durağı diyeceğiz.
E, güzel olmuş, iyi, iyi bir şey olmuş. S S, Es Es durağı olmasının Eskişehirspor'a bir katkısı olacak mı?
Bilemem.
E, eğer bir katkısı yoksa ismin değişip değişmemesinin çok fazla bir önemi yok bence.
Çarşı tramvay durağının ismi Es Es Tramvay Durağı olarak değişti. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu. Şehrimiz adına, birleşme adına, ileriki günlerde şampiyonluk adına çok güzel bir gelişme oldu.
Zaten Eskişehirspor taraftarının daha öncesinde böyle bir isteği vardı. İşte çarşı sadece Beşiktaş grubuna aittir diye. Hani böyle bir istek vardı zaten. Karşılanması gerçekten Eskişehirspor taraftarını mutlu etti diye düşünüyorum.